Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği geleneksel otuz yedinci Erhan Aksay Futbol Turnuvası heyecanlı müsabakalarla devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı tarafından organize edilen ve altı Şubat depremlerinden dolayı iki yıldır düzenlenemeyen turnuva kaldığı yerden devam ediyor. Çekişmeli mücadelelere sahne olan organizasyonda Antakya grubunda otuz, Körfez grubunda on dokuz olmak üzere toplamda kırk dokuz takım kırk yaş üzeri oyuncularla kurulu takımlarıyla sahaya çıkıyor. Sporun birleştirici gücünü göstererek dostluk ve centilmenlik içerisinde geçen futbol müsabakalarına çok sayıda izleyici de ilgi gösteriyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi yetkilileri sporu tüm yaşlar için bir hayat biçimi haline getirmek amacıyla spor turnuvaları düzenlemeye devam edeceklerini ifade ederken otuz yedinci Erhan Aksay Futbol Turnuvası'nda final heyecanının yirmi iki Temmuz'da yaşanacağını açıkladı.
Öncelikle e, bu organizasyonun bu yıl tekrardan depremden sonra tekrardan e, yapılmasında emeğe geçen Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e çok teşekkür ediyorum. Kazanmak, kaybetmek bizim için hiçbir e, anlam ifade etmiyor. Önemli olan kardeşlik, birlik, beraberlik. Tüm rakiplerimize de başarılar diliyoruz. Hepimiz kardeşiz. Birlik, beraberlik içerisinde inşallah güzel bir turnuva atlatacağız.
Biz depremden önce de bu turnuvaya katılmıştık. Depremde iki yıl ara verildi bu turnuvaya. Deprem sonrasında da tekrar bu turnu- turnuvaya renk katmaya geldik. Bu turnuvaya, turnuvada emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e teşekkür ediyoruz. Bu turnuvanın devamını diliyoruz. Her sene inşallah hep birlikte centilmence bir maç diliyorum. Rakiplerime de başarılar diliyorum.
Turnuvanın tekrar deprem sonrası bu sıkıntılı süreçte insanı en az biraz moral ve motive etmek için düzenlemesine emeği geçen başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk Başkanıma, komite tüm dostlarımıza, tüm e, yönetimine şükranlarımı sunuyorum.